Merhaba arkadaşlar. Duru ve Eylül şu anda farklı bir oyuna geçtiler. Sandalyelerini yatırmışlar. Üstünde zıplıyorlar resmen. Sizi yaramazlar sizi. Siz ne kadar yaramazsınız böyle. Aynen.
Çıkamak,
Yaramazlıkta çok üretkensiniz maşallah.
çıkamak, çıkamak. Anne, güzel anne. Benim halayına.
Ay, konser veriyorlar bize.
Benim annem, güzel anne. Benim annem. Kolay.
Ay ne kadar güzel söylüyorsunuz siz.
Benim
Sesiniz çok güzelmiş. Teşekkür ederiz.
güzel anne. Ben hamur oynayacağım. Ben hamur oynayacağım. Oynayayım.
Şu anda sandalyeyi düzeltemeyecek arkadaşlar ve ikisi de benden yardım isteyecek.
Anne, anne ben yapamıyorum. Ben yardım eder misin? Biliyorum.
Tabii siz böyle basıyorsunuz. Bastığınız için sandalyelerin ayarını bozuyorsunuz.
Ben de hamur oynadın mı?
Şöyle.
Hadi anne, hadi hamur oyna.
Tamam, siz oynuyorsunuz işte anneciğim.
Ama ben de oyna.
E, ama anneciğim ben şu anda tek elimle nasıl oynayabilirim?
Sen de burada oynadın.
E, tamam siz oynayın işte.
Böyle. Bunlar.
Halacığım biraz sandalyeni öne getirelim mi? Kalk bir tane.
O benim.
Tam senin ama çok geride duruyor, düşebilirsin. Hadi gel.
Beni de oradan verdim.
Ne oldu? Niye bağırıyorsunuz kızım?
Ben işeceğim. İşim bir de sonra sana ayağımı dondurma. Ama ben aldım. Ben oynayacağım. Tamam. Ne numara yaparsan sana küçük ya Efe başkan diye yapalım. Tamam. Diyemem. Ama ben bir de tutuyorum. Bir de tabak tutuyorum. Anne bak sen, Anlattı bile. Öyle beni söylemiyor. Öyle söylemiyor, söylemiyor.
Ne söylemiyor kızım?
Öyle oyuncakları söylemiyor.
Oyuncakları mı söylemiyor?
Oyuncakları söylemiyor.
Peki ne söylesin istiyorsun anneciğim sen?
Elif ben sana kızacağım. Kızacağım.
Ama neden kavga ediyorsun ya?
Yanıma yaparsa sana dondurma almayacağım. Diyorum. Dondurma
Hayır, hayır, hayır.
Öyle oynamak istemiyor. Öyle,
Hadi halacığım sen de oyna, hamuruyla oyna.
Anneciğim oynuyor ama o zaten.
öyle, öyle ben çiçek alabilir miyim? Annem anne ama.
Tamam. Hadi halacığım sen de oyna fındığı.
Ama çiçek alabilir miyim?
Neyi alacaksın?
Çiçek.
Çiçek mi?
Çiçek.
Hmm, tamam o şu anda Eylül'ün elinde. Hadi sen de kaşık yap halacığım.
Ama yapmıyor.
Aa, bak şu şekli çıkartabilir misin bana? Hadi bunun içine hamur doldur. O hamuru da tencerenin içine dök. Hadi. Hadi fındığım.
Yapamıyorum. Sen niye yapamaz? Sen niye yapamaz? Yoksa sana dondurma almayacağım. Al bakalım. Al. Hadi bana düşme. Bunu kızıyorum. Tamam. Bunu kızıyorum. Tamam. Bunu da kızıyorum. Tamam. Ama oraya yavaş yapıyorlar. Anladım. Anladım bir. Anne bir tane çiçek yaptım ama. Öbür dedim nerede? Ben sen yapmıştım. Ama sen yapmıştın bana çiçek. Ben yapmıştım. Anne bana vermedi.
Bir bana vermedi. Anne bir bana niye vermedi?
Tamam anneciğim, biraz da Duru oynasın. Sonra alırız.
Aa, ama bana ne istiyor?
Tamam, başka bir şeyler al anneciğim. Bak orada bir sürü şekiller var.
Ama de iki tane.
Evet, hadi o şekilde yapabilirsin.
Ama bana niye yapmadı istiyor?
Ama onu da daha yeni aldı Duru eline. Sen öyle oynadın. Biraz da Duru oynasın, sonra değiştirirsiniz şekilleri, tamam mı?
Ama bana ne istiyor?
Tamam, biraz da Duru oynasın anneciğim. Bak az önce sen oynadın.
Ama bana ne oynamak istiyor? Anne diyor, anne bakayım. Bana. Anne diyor bana düştü.
Anneciğim kızmıyor sana. Şaka yapıyor sadece.
Düştü.
E sen de ona kızıyorsun ama.
Ama bana ne düştüm dimdi. Düştü düştü. Düştü düştüm anne. Ben de çok sıkıcı. Ben de düştüm.
Hayır ama niye bağırıyorsunuz? Niye böyle yapıyorsunuz siz? Çok ayıp.
Bir de bana yanıma yaparsan sana donma almam.
Kuzenler bir... Evet, kuzenler birbirine böyle yapmaz ama. Anneciğim ama bağırma, bak boğazın ağrır.
Ayamaz. Ayamaz anne.
Hiç hoş değil ama.
Evet, çok ayıp ama. O zaman çok ayıp. Halacığım. Halacığım ama hayır, bağırmıyoruz. Bağırmıyoruz. Böyle oyun olmaz. Bu şekilde oynamayın ama.
Ben bağırdım.
Evet, sen bağırıyorsun, sonra Eylül bağırıyor.
Çocuk bir de. Çocuk bir de bak. Anne öyle yardım edeceğim. Yardım yapma.
Arkadaşlar, Duru ve Eylül'ün hırçın hallerine tanıklık ediyorsunuz.
Anne diyor benim sandalyemi diyor.
Tamam anneciğim, sen de Duru'nun sandalyesine oturabilirsin.
Ben onu istiyorum.
Tamam bak, sen de Duru'nun sandalyesine otur, o da çok güzel. Bak ayna da oradaymış. Tabii zaman zaman her şey güllük gülistanlık değil. Böyle kavgalarımız da oluyor.
Anne dedi nerede?
Bilmiyorum anneciğim.
Ben yapayım. Dolapta.
Arkadaşlar, Duru ve Eylül'ün daha çok videosunu görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Anne de bak.
Hoşça kalın.